Arkadaşlar, bugün sizinle bir matkap yapacağız. Bu matkabımızla başlayalım hadi. Gerekli olan malzemelerimiz bir adet tornavida düz, bir adet birbirinden dutlaştırdığımız elektrik şeylerinden çıkan şey, bir adet matkap ucu tığ ve 5 amper motorumuz var. Bir adet de elektrikli kablomuz, tahtamız, delmemiz için CD'miz. Buyurun başlayalım. İlk önce şunu açalım. Takalım fişimize. Şöyle. Elektriğimiz geldi. İlk önce motorumuzun çalıştığını mı çalışmadığımıza bakalım bir. Gördüğünüz gibi motorumuz çalışıyor. Şimdi geçelim. Matkabımızı yapalım. İlk önce şu gördüğünüz demir ve birbirlerine birleştiğimiz bir şey. Bunu matkabın düz haline getiriyoruz. Ve orayı düz tornavidalarımızla takalım. Şöyle. En sonunda sıklaştıracağız. Gördüğünüz gibi matkabımı motorumuzun önüne taktık. Şimdi sıra matkabımızı takalım. Biraz daha açalım. Şöyle yere koyduk mu daha güzel olur. Matkabımızın ucunu taktık. Biraz daha sıkalım sağlam olsun diye. Tamam arkadaşlar. Bunu da sıkalım. Gördüğünüz gibi matkabımızın ucunu yaptık. Böyle bir şekil aldı. Şimdi çalıştıralım. Deneyelim.
Kablonun öbür teli değiyormuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaptık. Böyle bir şekil alıyor ve dönüyor. Şimdi kablomuzun eksi tarafını açalım. Şöyle çevirelim. Şöyle buna sabitleyelim. Şimdi eksi tarafında değdirelim. Başlayalım arkadaşlar. Çıktı, Allah kahretsin. İlerleyen zamanlarda daha güzel bir videolar atmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Abone olunuz. Beğeni atınız. Beğeni atmasanız da olur. Atarsanız like atın. Şimdilik böyle delmeye geçelim. Gördüğünüz gibi deliyor arkadaşlar. Deldi gördüğünüz gibi. Deliğimizi açtı. Voltajımızın gücü motorun gücüne yetmediği için biraz iyi delemiyor arkadaşlar. İlerleyen zamanda elektrikten tamamen bir şey yapacağız. Bunda tekeri bile döndürüyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buradaki delikleri de açtık. Şöyle gösterelim. Bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni ve like atmayı unutmayın. Güle güle.